Selam arkadaşlar, ben Aksobaran. Ben Aksobaran arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte Binos Brawl oynayacağız. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ve benim bu hesabım S seksen ikiye seksen iki. Bakın size göstereyim. seksen ikiye seksen iki. Şimdi sizinle birlikte bir oyun oynayalım. Bir oyun oynayacağız. Ya da oyun oynamayalım. Durun, ben buradan birazcık stratejisi açmıştım. Birazcık stratejisi açmıştım buradan. On, onları çok çaktırmayın. Bütün Brawl Pass açacağız arkadaşlar. Bütün Brawl Pass açacağız. Bakalım içinden karakter, bakalım içinden kostüm çıkarabilecek miyiz? Birlikte göreceğiz. bin beş yüz cevher de geldi. Şimdi beş yüz hop. Yeni rozet. Çok iyi. Ender destansı. Uzaylı şöhretine de geçeceğiz ha. Arkadaşlar bu arada abone olursanız e, efsanevi gelecek. Aa, aa, iki tane bastım böyle. Bir tane daha, bir tane daha. Bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız çok sevinirim. Oo, uzaylı şöhretine gidiyor bunlar. Çok iyi. Ender. On elmas, on elmas daha işte bu. Şimdi yeni rozet çok iyi. Ender, Ender, Süper Ender. Bir tane daha, bir tane daha. Süper Ender. bin beş yüz ve bin. Gizemli. Efsanesi. Arkadaşlar siz like at, like attığınız için ve abone olduğunuz için gerçekten çok teşekkür ederim. Ve, ve bu efsane stratejisini buradan yapıştır al yapıyorum. Bin altın mı? Aman neyse. Neyse ne. Bin altın mı önemli ya? Neyse ne. Efsane efsanevidir. Destansı.
Şöyle şunları açalım. Bakalım. Oo, bin kredi. Oo, gene efsanevi işte bu be. Arkadaşlar abone olduğunuz için ve like attığınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Ve bu efsane stüdyosunu buradan yapıştır al yapıyorum. Gene bin altın geldi ya. Neyse. Neyse. Bin, ne, neyse. Efsanevi efsanevidir. Neyse. Ama neyse, efsanevi efsanevidir. Neyse. Şimdi buradan biraz kredi alalım. Şöyle yüz mücevher. Bir tane daha sevgisi. Moralimizi bozmak yok. Neyse. Şöyle yüz mücevher. Bin altın, bin altın daha işte bu. Oo, şimdi Brawl Pass Plus kostümü. Ben, ben bunu aldığım için bunu alamıyoruz çünkü. Ender yandı. Bir tane daha Brawl Pass Plus kostümü. Ben bunu almıştım. Ben bunu da almıştım ama neyse. Alamıyoruz bunu. Neyse. Neyse arkadaşlar, şimdi şimdi bir karakterlerimize bakalım. Oo, seksen iki seksen iki. Çok iyi. O zaman şimdi buradan Charlie alalım.
Web of Wonder.
Arkadaşlar sizde virüs Charlie var mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman şuradan hı.
Bir eğitim alanına girelim. Ve bakalım bu bakalım bu Virüs Charlie nasılmış bu? Bakalım bu Virüs Charlie nasılmış? Oo, yeşil bir tane makarna fırlatıyor. Hatta virüs şeyler fırlatıyor. Virüs Virüs şeyler fırlatıyor. Virüs bir şeyler fırlatıyor.
Aldım aldım buraya çünkü ekmek yedim baklava gidiyor. Muzumuz çok gidiyor.
Hop. Hop, yumurta al bakalım. Oo! Çok iyiymiş. Çok iyiymiş bu. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Hop, çok iyi, çok iyi. Uy.
I
Süper yumurta atıyor ha.
I stole your heart, literally.
Uy, çok iyi.
Ya aldım.
Böyle atayım.
Bir buçuk kilo aldım. Aldığımı biliyorum öyle mi? Biliyorum. Çünkü çok akıllıydım ben sana. Bak saat dörde geliyor. Bak.
Arkadaşlar videomuz devam ediyor. Şimdi şimdilik e, şöyle şuradan çıkalım. Melodiye girelim.
Let's go, Melodians!
Bu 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 melodinin bu bu melodinin kostümünü çok sevdim he. Vallahi çok iyi ha. Tam prenses duruyor baksana. Neyse çıkalım.
Mic check. Hana, do, se.
Şimdi bununla bir bir maça girelim bakalım. Arkadaşlar bu arada sizde Nusra var mı? Yorumlara yazın.